Şurada da ses tesisatlarını görebiliyorsunuz şu şekilde. Birçok ürün var. Bunlar da 1700 liradan başlıyor. 2200, 2300, 2400, 3000 bu şekilde ürünleri de görebilirsiniz. Ve sormak istediğiniz bir şey varsa hemen sorun. Hemen yardımcı olalım buradan. Motorcular için interkomlar var. Kameralı interkomlar var. Aksiyon kameraları var. Fiyatları da artık onu siz soracaksınız. Max Motor ile Kılıç Motor. İki tane motorcu tezgahı var burada Bomonti'de. İkisinin de Instagram hesabı var. Kılıç Motor 2017, diğeri de Max Motor. İkisi de kargo usulü çalışıyor. Yardımcı olacaklardır. Mesela Max Motor burası. Kılıç Motor da arka tarafta kaldı. Fotoğraf makinesi hangi tezgahtaydı hatırlamıyorum inanın ki, o tarafa geçiş yapacağım. Burada orijinal galiba bu botlar var. Orijinal ayakkabılar 200 lira. Ve yan tarafında hemen deriler var zaten, görüyorsunuz. Sağ tarafa da devam edecek olursak çoraplar çok fazla oluyor. PlayStation 3 var sadece. Oyunlar antika pazarına gelin.